Merhaba arkadaşlar. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan, Ömercan Güldal ve Turgut Uç birlikte toplandık ve Game of Thrones'un altıncı
Ne? Ha, Game of Thrones mu lan? Ha, Pardon yanlış gelmişim ben.
Evet.
Hadi beyler eyvallah. Ben futbol konuşuyorum içeride. Lazım olursa ararsınız.
Görüşmek üzere Yiğitcan'cığım. Game of Thrones'un altıncı sezonunun yedinci bölümünü izledik. Sezonun sonuna doğru artık geliyoruz. Yani bunun için de birazcık üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, işte bu yeni bölüm hakkında...
Bir şey söyleyeceğim. Bu sezon dört yüz bölüm olmayacak mıymış?
Hayır.
Yapmayın. Niye bana yalan söylüyorsunuz baştan? Ya lanet olsun, nefret ediyorum Game of Thrones'dan. Evet.
üç bölüm kaldı yani bundan sonra ne yazık ki. Ne kadar hızlı gitti ya. Lapur lupur yani.
Bir senelik beklemeye.
Aynen öyle. Güzel bölümdü ha. Ben beğendim bu bölümü.
Artık son üç bölüme lambur lumbur geliş bölümüydü birazcık.
Evet.
Bence Game of Thrones'un bu sezonuna dair eleştirilere dair bu sezon, bu bölümde de bir şey vardı ama yoktu değil ya. Benim bilmiyorum abi, gözüm pislik arıyor galiba diziyi izlerken yani.
Abi mesleki deformasyona mı uğruyorsun yoksa?
Bilmiyorum, yeri gelince söyleyeceğim, hani konu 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 başlığı başlığı gidiyoruz ya, şimdi ortadan girmek istemedim.
Tamamdır. Yani bu dizinin bu bölümünün en zayıf halkasıymış gibi olan Jaime ve Blackfish dünyasından başlayalım istedim ben.
Aa.
Bilmiyorum yani beni o kısım çok da şey yapmadı. Yani güzeldi tabii. Özellikle yani Blackfish abimizin kendinden geçip de ben yaşadığım sürece sizin dediği anlar çok hoşuma gitti.
Ben orada şeyi düşündüm abi. Feodal düzenin acılığı aklıma geldi. Adam öyle artist artist poz kesiyor ya Jaime'ye. Kessin ne güzel, aferin. Ama e, içerideki adamların düşünmüyor mesela onlar arasında ya ben daha on yedi yaşındayım, ben bu kalede doğdum ama başka da bir bok görmedim diyen yok mu acaba diye düşündüm ama.
Var belli ki Jaime de bu konuda sen içeridekileri düşünmüyor musun minvalinde küçük konuşmalar düzenledi.
Ama orada öyle. Onlar tamamen ölmek için konan figüranlar ve <laughs> iki tane lordun birbiriyle sting yarıştırması. Jaime'nin e, bilmiyorum ben böyle düşünüyorum ama King's Landing'den kurtulur kurtulmaz daha keyifli, daha sevilebilir bir karakter haline gelmiş olması benim e, hoşuma giden bir. Yani adam böyle e, ordunun falan başına geçtiği zaman ah tamam ya böyle ol işte. İzlemesi daha keyifli oldum ben birden.
Abi Freyler bu arada herifin boğazını niye kesmedi? Frey'in aptal çocukları.
E yani o bir blöftü abi. Ellerinde bir tane koz var. Onu hemen ha niye kessin ki orada, bence blöf yaptığı belliydi zaten aslında.
Son kozu. Ama <laughs> yani e, acaba o da bekliyor muydu? Yani Ed, Edmio e, onun öyle öldür lan o zaman. Ne haliniz varsa görün diyeceğini bekliyor muydu? Orada bir şok olmuş ifadesi vardı.
Bir de o adam Rom'da falan oynuyordu. Bence o adamı çıt diye öldürecek olsalar o oyuncuyu getirmezler. En azından bu sezon yerine başka oyuncu falan gelirdi yani. Yapıyorlar onu.
E, ama bu bölüm yaptılar onu daha.
Ne yaptılar?
Getirir getirdikleri gibi öldürdüler.
İşte o adamcağız yani o performansı sergiledi, veda etti, ne güzel. O bir bölümlük anlatmışlar.
Neyse neyse. Vakti gelecek onun.
Oraya geleceğiz daha.
Oraya geleceğiz.
<laughs>
Orası bölümün en cici kısımlarıydı. Yavaş yavaş.
Ben sadece şeyi merak ediyorum. Burada savaş göreceğiz mi görmeyeceğiz mi onu merak ediyorum. Ben Jaime Parly yapalım deyince ha dedim, bu sezonun savaşı Jon Snow'la Boltonlar arasında, bunlar politikayla çözecek olayı dedim ama şimdilik çözmediler.
Hı hı.
Buraya ait savaş sahnesi göreceğiz mi onu çok merak ediyorum. İnşallah görürüz bence.
Tabii canım. Yani iki, ya ben dedim işte kuşatma göreceğiz demiştim.
Hmm.
Kuşatma görmeye doğru emin adımlarla ilerliyoruz yani. Umarım görürüz. Yani ben iki savaş görürsek bu sezon çok mesut ve mutlu olurum yani.
Evet, savaşın olması ya. dokuzuncu bölüm zaten komple savaşla geçecek muhtemelen.
Kuvvetle muhtemel.
İsmi de öyle. Bastard e, bilmem nesi. E, Bronn'u görmek benim için çok keyifli oldu. E, geri dönüşü.
Evet.
Ha evet ya, o nerede ne zamandır diye ben de ben de hoşuma gitti.
Yine böyle yavşak yavşak konuşup böyle gülümsetti sağ olsun. E, şey demesi de C Lannister'lar borcu des <laughs> diye böyle.
<laughs> Sakın söyleme, söyleme diye kendinden geçti yani. Neyse yani hani o zaman ikinci savaş mevzusuna bir girmek istiyorum. Jon Snow ve Sansa birlikte hane hane gezerek abi bize de bir askeriniz varsa ne olur bizim de bir savaşımız var diye önce bir Wildling'leri ikna ettiler otuz beşinci kere.
altmış iki demesi.
Evet ama işte onlar savaşmaya gelmemişti sözde yani sonuçta zaten ya kendi anlattı, dizide olan şeyi anlatmayayım da ee, onlara dev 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 konuşunca saçmaladım ben yani, ne diyorum bilmiyorum.
Orada <laughs>
Snow dedi dev.
Aynen.
Çok net bir e, kardeşimiz dev değil mi yani?
<laughs> Belki de kıçındaki karı temizleyin diyordu adam ama <laughs> bilemeyeceğiz.
Orada e, Jon'un geldiği hal beni çok üzüyor ya. Yani üç tane birilerini ikna çabası gördük.
Hı hı.
Wildling, e, Mormont ve Gervin miydi?
İşte bir tane de başka bir şey.
Ne, Kervin mi, Gervin mi bir şey.
He.
Yumruk.
Üçünde de Jon önce bir öne çıktı.
Clarify.
İşte orduma katılmanızı ve benimle olmanızı. Üç konuşmada da ama istisnasız Jon <laughs> sallanmadı.
Hmm.
İlkinde Tormund ikna etti. İkincisinde Davos ikna etti. Üçüncüsünde Sansa araya girdi. Tam olmadı.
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 Ama atarı yapan yine Sansa'ydı.
Evet evet.
Ya bir tık yaklaşmaya yaklaştı.
Jon Snow ölüp dirilince vasıflarını da kaybetmiş, pek sallanmayan, zaten sen piçtin sen kimsin gibi bir şey oldu yani.
Ya
Ama şimdi devin Snow diye kalktığını unutmayalım bak yani.
Adamın en çok din... Doğru.
ama Tormund kalktı da şey dedi yani bunu Jon'un demesi lazım işte ben sizin için öldüm de bilmem ne de falan. Tormund söylüyor bunu yine yani.
Tormund da yavrum benim be demediniz mi siz izlerken?
Dedik dedik.
Ben asıl Davos'a dedim. Ben Davos'un kızı ikna etme muhabbeti ve Davos Davos'tan çok memnunum ben ya.
Davos'un arası çocuklarla iyi abi.
Evet değil mi hakikaten? <laughs>
O yüzden çocukları en rahat durun durun siz anlamazsınız. Şefkatle yaklaştı. Seni ben en iyi ben anlıyorum dedi.
Ya bu arada arkadaşlar o kızdan bahsetsem ayıp olur mu size?
Yo yo
Lady
Lady
mutlaka bahset.
Mormont'tan tabii ki
Mormont'tan ha.
Jon Snow kadar Jon Snow şey alsın.
bahsediyoruz. Burada, burada bahsedeceğiz yani.
Bak o çok ilginç, çok da keyifli bir sahneydi. Kesinlikle bir şey demiyorum ama bence o kız biraz ters Game of Thrones dünyasına ya. Çünkü Game of Thrones dünyasında bugüne kadar ne gördüysek ben bir gerçekçilik potasında gördüm. Yani bir çocuk kral bilmem ne oldu mu bir anda krallaşmıyordu yani. Çocuk haliyle ezik büzük bir kral oluyordu. Bu kızcağız ya kuzeyde kız kaç yaşındaydı?
Burası kuzey oğlum.
on iki falan yaşlarındaydı değil mi?
Bre, Bran'in de biz başa geçtiği hali gördük abi.
Evet abi, kız ne kadar kendinden emin, ne kadar mesela hadi her şeye geçtim, süper prova ettirmişlerdir kızı.
Yani
Yani dizinin öyküsü içerisinde diyorum. Yanındaki o e, kulağına fısıldayan tipler hani onu fişteklemiştir her şey için ama en son kız durdurup hayır tamam o zaman savaşa gidiyoruz diye karar alacak gibi bir tipse demek ki kendi söylediğini yapıyor yani aslında.
ama en başta da Stannis'e atar yaptı hatta işte o kağıtta o söyledi işte. Ben sana boyun eğmem. Bizim de bildiğimiz tek kral Stark'lardır falan. Hayır dediğine katılıyorum. Ya kız hep böyle atarlı giderdi.
Hmm.
Ee, birazcık yaşının e, adamı değil. Büyümüş de küçülmüş bir hali var. Evet, inandırıcılıktan biraz uzak o konuda.
Tek eleştirim o benim yani. Çok inandırıcı gelmedi.
Yani Jon'un feyz almasını temenni ettiğimiz bir kız olmuş. Ee, savaşa çıksa üç kişiyi alır.
Bu arada yani o ordunun şu an konuşlandığı bir mekan var. Ee, altmış iki kişilik Mormontlar, iki bin Wildling'ler, işte geri kalanlar, bu, bu birkaç tane daha house gelmiş yani.
<laughs>
Onu da laf arasında evet evet bir
iki yüz yüz elli bir şey saydı evet.
Hmm.
şeyler var yani. Ama orduları bu bu kadar. Ama onlar da birbirine girmek ve girmemek konusunda Wildling'ler olduğu için e, pek kararsızlar.
Ha evet.
Sir Davos da canım benim <laughs> gidiyor arayı, arayı böyle ya yapmayın kavga etmeyin sen kimsin lan falan diye biri çıktı ya.
O mekanın eski mekan olduğundan bahsettiler.
Evet.
Özellikle evet belirttiler onu.
Özellikle belirttiler.
Evet, o eski mekanla ilgili orada acı bir anı var Davos'un bilmediği.
Ya Davos'un çocuklar arası çok iyi diye zaten belirttik. Ee, bu da hani yersiz değil, olacakları işaret birazcık. Muhtemelen Shireen'in yakıldığı o hacı bulacak. Ve hani ona muhtemelen de çok gözümüze sokulduğu için ona hediye ettiği bir geyik vardı.
İyi, canım.
Tahtadan bir geyik. Muhtemelen onu bulacak.
Hmm, olabilir. Ama zaten bilmiyor mu ya? Yani bir- bir böyle imalatmadılar mı şeyle?
İki kere sordu Davos. Shireen'e ne oldu diye. Sorusuna cevap alamadan aralara birileri girdi.
Davos uyanık bir tip abi. O şeyi Melisandre'nın bakışından anlamıştır bence.
Tam öldüğünü anlamıştır da nasıl öldüğü önemli orada.
Anladım.
Yani kızı şey yaptılar. <laughs> Canlı canlı yaktılar.
Çok üzülüyorum, çok, çok üzülüyorum. Çok böyle, çok fena.
O çocuk canlı canlı yaktıkları da var bu dizide. Doğru, doğru.
Aha.
Bu bölüm e, bu sezon pek gözümüze sokmadıkları memeleri bolca e, <laughs> Iron Island'lı
Güzel dizi.
Söyledim ama.
arkadaşlarımızla birlikte
Orada da bizim gözümüze değil yazık Theon'un gözüne soktular zaten yani.
Theon rahatsız oldu artık gördüğü memelerden.
<laughs> Ya bu, bu olan var olmayan var.
Abi. Ben bu konuda konuşmak istemiyorum ama bana şey evet yani hüzünlü geldi yani açıkçası orada bir durum.
Yazık yani. Çünkü kız da Yara da bu konuda şaka yapıp sonradan aa yazık dedi.
Tamam tamam taşağı vurmayacağım dedi hakikaten.
Evet aynen öyle. Ve Theon'un yavaş yavaş tekrar Theon'a dönüşümünü izleyecek miyiz sizce? Kendine gelecek mi? Yani ya
Değil mi? Ben de onu merak ediyorum ya. Theon, Theon herhalde bu dizide en çok değişim dönüşüm geçiren ve baştan beri takip et en çok takip ettiğimiz karakterlerden bir tanesi şey olarak yani.
Bir başta seviyorduk, yani acıyorduk. Sevdik biraz, Robb'a ben yardım edeceğim falan demişti en başlarda. Sonra satınca Allah belanı versin dedik. Sonra işte Bolton'un eline düşünce acımaya
Acıdık.
Aslında
başladık yeniden. Şimdi kurtulsun, hani kendini aklasın ve iyilerin yanında savaşsın mı istiyoruz ya? Biz deli miyiz neyiz? Theon ya bu.
neler yaptı hakikaten yani, neler yaptı adam. Bir, bir zamanlar çılgınca nefret ettiğimiz bir karakterdi.
Ama bunda de-, demek ki güzel işlediler karakteri ki inanıyoruz yani şu an. Ee, yani Theon'un başına bunların gelmesini istemez bir halimiz var. Ee, karakteri de güzel veriyor oyuncu.
Doğru.
Ee, bana kalırsa ben okeyim yani. İyi olsun istiyorum ben.
Valla maalesef ben, ya ben de hani eski nefretimi hatırlıyorum ama ben de şu an kurtulsun ve Yara'yla beraber Ejderha Kraliçemizin yanına gidip tüm dünyanın falan.
Tabii düz
Ama bu arada zaten bu arada beklediğimiz gibi bunlar bu gemilerle önceden Dany'ye gitmeyi planlamışlar, kafalarında oluşturmuşlar. Ee, gidebilecekler mi gibi gözüküyor. Bence giderler.
giderler. Muhtemelen giderler.
Giderler herhalde ya.
Gitsinler, tanışsınlar.
Şey çok mantıklı değil mi ama bak. Bir Targaryen doğuyor bir yerlerde ve orduya, ejderhalara falan sahip olduğu insanların kulağına giriyor ve yavaş yavaş Westeros'tan işte böyle kaçmak zorunda kalan herkes onun peşine gidiyor olması çok enteresan ama mantıklı da bir yandan.
Yani o Westeros'a gelmeye çalışırken Westeros'lar onun yanına gitmeye çalışıyorlar falan. Ee, garip bir durum.
Çünkü Targaryenler güçlü.
Gücün peşinde koşan. Evet.
Buradan tekrar bunu anlıyoruz ki çünkü ejderhaları var yani bir yandan da.
Aynen.
Bir ejderhayı da geçen bölümde gördük, hiç de öyle korkulmayacak gibi değil yani hayvan.
Bu arada hiçbiri de görmedi. Yani ejderhaları sadece masallarda anlatıldıkları kadar biliyorlar ve
Tabii canım, daha şeyler falan inanmıyordur kendi çapında. Cersei'ler falan filan. Ne ejderhası ya diyordur hala eminim ki.
Ama daha önceden üç ejderhayla Targaryenler bütün kıtaya diz çöktürmüş. Yani beş bin kişi, pardon dört bin kişi ee, Field of Fire'da cayır cayır yanınca olanlar olmuştu.
Yakın zamanlarda Game of Thrones e, tarihine falan göz atmak zorunda kalmışsın gibi bir de halin var Can. <laughs>
Hayır, keyiften izledim.
<laughs> Allah Allah.
Arya Hanım'ın hikayesine dönelim. O da artık Westeros'a geri, yani birileri Essos'a, bazıları da Westeros'a dönme çabasında. Arya tam dönecekken teyze kılıklı, iğrenç küt saçlı kız gelip de bu karnına bıçağı saplayıverdi. Kendi suya attı Arya, kan kaybıyla sokaklarda gezerken ne olacak kızcağız?
Ben...
Bir de ben çok inanılmaz şey çekmişlerdi o sahneye.
Hmm.
Her surata bakıyor herkes buna. Ulan sokakta karnı kanayan bir kız var. Bir insan, bir elin insanı.
İşte orta çağ.
Ya affedersin, Ar- Arya gerizekalı mı? Yani yüz, Faceless Man'in arasından kurtuluyorsun. Ve yani yanına yanaşan bir kadını hemen böyle efendim teyzeciğim diye bir koşturulur mu ya?
Ha, değil mi? İlk yaba ilk yabancıya. Doğru. Doğru söylüyorsun. Onu onu herhalde izleyen herkes e, evet işte suikastçı bu demiştir herhalde.
Yani bir böyle efendim teyzem diye bir geri çekilir yani. En çok da senin bilmen lazım be. Manyak
Evet doğru.
Evet yani sen bunun eğitimini alıyorsun yani aylardır.
mısın yani? Bir de kaçtın be kardeşim. Tabii ki seni öldürecekler. Yani.
Ama ben dizinin şu an bu hareketi neden yaptığını hiç anlamadım. Yani bölümün sonuna soktular ya. Ben dedim ki Allah Arya gitti dedim. Hani çünkü bu dizide alışkınız yani Jon öyle bir anda gitti bilmem ne filan.
Ama e, aha.
Ama sonra ilk <laughs> defa bir ya- böyle kötü yaralanıp ölmedi birisi.
Yaralanmadı çünkü.
Nasıl yaralanmadı çünkü?
E, para keselerini karnına koymuştu.
Oğlum ka- kanı, kanıyor ama kanadığını
Kanlar içinde lan kız.
Tamam ama muhtemelen çizildi orada.
gördüm.
Keseleri bıçakladı orada.
Valla ciddi yaralanmış gibi algıladım ben izlerken.
Evet abi, cayır cayır kan oldu her yer.
Bir de evet yani tabii ki yaralandı. Ee, ama hani yoksa ölürdü o şeylere.
İç organlarına
Ya paraları oraya soktuğunu göstermezlerdi yoksa.
He, sen öyle, öyle o- okey olabilir. Ama şeyi gene de yani, yani böyle dizinin sonuna koyup da böyle bıraktılar, havada bıraktılar gibi yaptılar ya.
Önümüzdeki bölümün adı e, No One. Yani muhtemelen Arya'nın.
No one.
E, Arya'ya odaklı bir bölüm olacak.
hikayesini izleyeceğiz.
Hmm.
E, Arya'nın nasıl kurtulacağı, eğer kurtulacaksa ve Westeros'a dönüşecek.
Mustafa Kemal'i kurtaran e, neydi? Sigara tablası gibi Arya'yı da para kasayla kurtardı diyorsun.
Evet, evet. <laughs> Nereye bağlayacak diye bekledim.
Arya'nın hikayesi izledik.
Sigara değil ya, şeydi o, saat saat.
<laughs> Saat pardon, aman tanrım.
Lütfen. Game of Thrones tarihini çok iyi biliyorsunuz ama Can Bey.
İnkılap tarihinde kaldık bakıyorum.
Ve e, İnkılap tarihinden din kültürü ve ahlak bilgisi dersine <laughs> Margaery'nin yanına geçme ihtiyacı duydum.
Abi oh be dedim ben. Yani Margaery'nin kafasını yıkamadılar değil mi ya? Böyle olmayacak değil mi diyordum yani.
Bir de High Sparrow'la o konuştuğu, pardon Fethullah'la konuştuğu o sahnede ben hakikaten galiba yıkanmış kafası ve böyle saçma şey mi olur diye izlerken sağ
İnandırıcı olmuş değil mi?
Evet evet.
olsunlar Olenna ablamızın eline küçük bir parşömenle bir çizdiği, kastığı bir gül resmini sıkıştırdı.
Onca telaş, baskı ve gözlem altında o kadar güzel gül çizebilmiş olması da beni <laughs> benden aldı. Ben beceremiyorum çünkü çok üzülüyorum. El yazım çok kötü.
Ne düşünüyorsunuz bu sahne hakkında Turgut Bey mesela?
Ee, ya ben zaten şeyi söylemiştim.
Var mı teoriler?
Ya hiç inanmıyordum Margaery'nin e, dini bütün bir insan haline geldiğine. Ama umarım şey olmaz. Tamam mı? Yani bakın Margaery e, nasıl da kendisini e, hiç inanmadığını gösterdi. Bir bölüm sonra aa twist hemen. Meğer dincilerin eline düşmüş. Bir bölüm sonra aa değilmiş deyip şimdi bir twist daha atıp High Sparrow bunların hepsini tahmin ediyordu ve asıl planı o kendisi yapmış diye döndürürlerse çok üzülürüm.
He. Abi yani senin anlattığın haliyle gözümde canlanırsa ben de üzülürüm. Çok kötü anlattın çünkü. <laughs> Hayır, sen kötü anlatmadın da yani kötü bir şekilde işleniş halini anlattın. Evet. Öyle olursa kötü, bu dediğini kotarmaları için çok iyi işlemeleri lazım. Ama öyle olmaz bence herhalde, umarım.
Aynen öyle.
Bilmiyorum.
Yani ne olacak gibi geliyor size peki? Yani iyi olacak olan şey ne olabilir?
Bilmiyorum o...
Ne umut ediyorsunuz diye sorayım daha doğrusu.
Yani o gülle ne amaçlanıyor, ne plan anlamadım.
İşte biz gülüz.
Çünkü hayır hayır şöyle.
En güçlü biziz.
Yani ben hala sizdenim, gelin beni kurtarın olsaydı derdi.
Hmm.
O zaman askerler geleceği zamana filan denk getirilirdi bu planlar.
O mu? Yoksa hani dön ve gerçekten bütün birliği, komple her birliği al gel mi? Yoksa sen git burayı ben halledeceğim planı mı var mı?
Herhalde ikincisi ya. Tekrar daha çok asker getir. O gün o ne öyle otuz beş adam getirdiniz.
Evet.
Daha çok adam lazım gibi bir durum değil.
<laughs> Bir de başımda babam olmasın lütfen.
<laughs>
<laughs>
Gül demek daha çok adam lazım. O şekilde çizildiğinde yani.
İşte daha kompleks bir şey işaret ediyor.
Kodları vardır canım. Gül şu anlama geliyor bu.
Herhalde. Çok bariz diye atlıyoruz ama gül bunların evinin işareti bir yerde değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Peki şey ne diyorsunuz? Ee, Fethullah'ın e, cinsel eğitimine.
Abi yani üç çocuk, en az üç çocuk izledik yani resmen orada ya.
Abi. Abi çok iyi değil mi? Yani şey olarak çok iyi değil mi ya? Yani bu karakteri sevme ihtimalimiz bir anda ortadan kalkmadı mı? <laughs>
Tabii.
Siz bir çocuk yapsanıza ya. Evladım se- zevk almana gerek yok.
Ay bir... Heh, onu diyorum işte, kadın dediğin sabreder falan.
Evet yani.
Abi. Ay bence dizi bu karakteri ve bu tarafı nereye konumlandırdığını ve seyirciyle beraber nereye konumlandırmamız gerektiğini pat diye altını çizdi. Bundan nefret edelim. Hoş gel, gelin feminizm falan diye.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Yavaş yavaş ben e, Martin'in eğer hakikaten Ice Progress'ini kitapta da böyle anlatacaksa dine bakış açısını bu şekilde yansıtmaya başladığını birazcık hissediyorum yani.
Margaery'nin babaannesi olan teyzeden bahsediyorum. Ee, bir hikayesi daha var. Cersei'nin ağzına lafları takır takır tıkıp da böyle oh oh sok teyzem <laughs> diye izlediğimiz muhteşem.
O kadar yükselmedim ama evet yani.
Ben bayağı yükseldim ya. Çok güzel yani. Çok güzel kaybettiğini. Yani muhtemelen Cersei'nin de...
Sen birileri Cersei'ye ağzının payını versin diye helallenmişsin belki de o yüzden.
Evet ama çok güzel verdi. Cersei de
Kim olsa okeydi ona yani. <laughs> Olenna diye değil.
evet yani çok güzel. Yani böyle içimizden geçen her şeyi kadının suratına suratına söyledi ya. O çok
Bir toparladılar aslında Cersei'nin pozisyonunu değil mi? Şimdi içine düştüğü, son hale geldiği noktayı.
Evet, kendinin içine sıçtı. Yani belki çıkabilecek bir noktası olabilir mi? Göreceğiz.
Ya şimdi benim onunla ilgili e, aslında pek çok e, işaretin artık toplandığına inanıyorum ben. E, senin de daha çok yeni hazırladığın video foreshadowing'ler üzerine olduğu için oradan söyleyelim.
Söyle bakalım.
E, dizi bu sezon iki tane foreshadowing'i suratımıza vurdu. Biri e, C- Jon e, şeyi terk ederken, Sur'u terk ederken Ed'e demişti ki ben yokken e, Sur'u yıkma olur mu? Bu Sur'un yıkılacağının foreshadowing'i.
Ki e, bu sözün Ed'e söylenmiş olması <laughs> bunun büyük bir göstergesi yani.
<laughs>
Ed yani bu çünkü. He. Diye bakın çok seviyoruz bu arada, muhteşem ama ya.
E, ikincisi de bu bölüm. E, Olenna işte evet her tarafında düşman var. Ne yapacaksın? Hepsini öldürecek misin dedi. Şimdi bu <laughs>
<laughs> Fikir yapma. Ve evet hepsini öldürecek diyorsun.
Şimdi elimizde bu bir işaret. İkinci işaret Bran'in Vision'ları arasında King's Landing'in altının patladığını gördük. Ee, üçüncü işaret e, Cersei'nin şeyinde e, kehanetinde onu zaten küçük erkek kardeş tarafından öldürüleceğini biliyoruz. E, dördüncü işaret de e, daha yine geçen bölümlerde Burn Them All e, Mad King'in yansıması.
Ve ayrıyeten bu mantığını yapan abi de aynı zamanda o e, yeşil alevle çok haşır ve çok neşir.
Şimdi evet.
Evet evet.
Şimdi e, bunların hepsi gözümüze sokuldu. E, ve Burn Them All kısmından dolayı, herkesin öldürülme riskinden dolayı Jaime'nin kralı öldürdüğünü biliyoruz. E, şimdi muhtemelen bu konu şöyle bağlanacak ki bunlar büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve Cersei patlama noktasında Burn Them All diye e, çatlayacak artık en sonunda.
Hmm.
Ve Jaime de o kehanet doğrultusunda bunu görüp Cersei'yi öldürecek E, diye tahmin ediyorum.
Ay.
Ve böyle olsa da çok güzel bağlanır diye.
Oo. Oo, çok hakikaten güzel olurmuş yani.
Evet evet. Bayağı dramatik bağlandı. Şu an ben spoiler yemiş kadar etkilendim.
Şu an ben tüylerim diken diken.
Öyle söyleyeyim. Yani bunu hani böyle gerçekten ya bu olabilir gerçekten ve güzel olur olursa maşallah ne diyeyim.
Ve bütün zevkiniz içine sıçtım. <laughs>
Yo, teori teori sonuçta yapacak bir şey yok.
Yo, çok da keyifli bir vaziyette de.
Ama ben her parçanın bu gidişata çok uyduğunu düşünüyorum. Yani bu olmazsa da ben üzüleceğim kendi adıma. <laughs>
Biz de üzülürüz çünkü güzelmiş. Hakikaten inanılmaz. Evet, bölümün en eee, önemli kısmı arkada da resmini gördüğümüz pek sevgili The Hound'umuzun, yani tazımızın geri dönmesi. Ne de güzel döndü canım benim. Tek başına kütük taşıyabilen bir adam bu kim diye düşündük ve The Hound çıktı yani.
Düşündük mü? Ya o kadar güçlü kim vardı ki diye tahmin... Var, var mı? Bir kişi daha çıkar mı?
Doğru diyorsun.
Abisi
Abisi işte abisi.
Mountain.
dışında.
<laughs> Saçma sapan.
Abisi dışında. <laughs> Vun vun dev. O olabilir.
Değişik döndü ya. Onu böyle işte e, şiddetten, kötülükten arınmış, artık kasabanın birinde taş taşıyacağım, odun taşıyacağım, emekliliğe ayrılmış halini görmek enteresandı ki Game of Thrones gibi bir dizide öyle bir şeye vakit ayırabilmiş olmaları bence yani bir şans. Çünkü çok
İlk defa bu kadar mutlu bir tablo gördük abi. Herkes böyle sırıtıyor.
Başlangıç sahnesi değil mi?
Birbirlerine yemek veriyorlar falan filan. Ben sahneyi görür görmez bu hiç Game of Thrones'luk bir ortam değil dedim.
Değil mi?
Ki keza hepsini yerde ceset olarak gördük bölümün sonunda yani.
Ay değil mi? Hakikaten doğru söylüyorsun ya. İlk hak doğru söylüyorsun bak. İlk başta zaten orayla başlatmış olmaları ve hakikaten hani hiç bilmediğimiz bir anda o adamı falan görüyoruz ya. Aa hani Game of Thrones yani tabii ki kimse salak değil herhalde. En fazla yukarıda izlediğin yerden görmüşsündür ama gerçekten başka bir şey gibi başladı yani. Gerçekten bilerek yapmış onu. Ve sen deyince fark ettim ben. Sonunda da hepsinin cesedini görmüş olmamız. Yok öyle kurtuluş. <laughs> Burada öyle mutlu olmak yok.
Ya. Kesinlikle yani. Bir de Brotherhood Without Banners'da biz seviyorduk onları.
Abi evet bak en kötüsü işin onların da e, yozlaşık bir tarafı olduğunu olabileceğini bize göstermiş oluyor.
Öyle mi? Yoksa abiler Tazı'yı tanıdı mı?
Bana öyle geliyor.
Ee, çünkü onların düşmanı Tazı.
İyi de bütün köyü. Ama bütün köyü, bütün sivilleri öldürmeye değer mi yani?
Tamam işte. Ha, şimdi ee, spoiler. Ee, bu kardeşliğin başında işte Lady Stoneheart olabilir.
Hmm.
Lady Stoneheart'ın da tek yani en büyük dertlerinden biri Tazı'yı öldürmek veya işte Beric Dondarrion olabilir. Lady Stoneheart spoiler değil artık çünkü artık ihtimallerden bahsediyorum. Beric zaten Tazı'yla savaşmıştı, hatırlıyorsunuz. Tazı'ya ulaşmak için Tazı nerede diye herkese sormuşlar ve öldürmüşler. Çünkü normal şartlarda Westeros'ta bir ee, köyü gidip öldü, herkesi katledecek gibi kimse yok. Bunu yaptığında Wildling'ler yapıyorlar. O yüzden de bir düşmanlık var zaten. Yani bir aile falan bir şey yapmıyor bunu. Ee, kardeşliğin durduk yere bunu yapması bana çok mantıklı gelmiyor.
Hmm.
Ee, sanki tazıdan kaynaklıymış gibi.
Tazı yüzünden yapıyorlar.
Ben çünkü ilk sahneye geldiklerinde böyle bir gruba bakıp bir
Ama
Tazıyı gördüler yani orada.
bir, bir taradılar ve sanki o sırada tazıyı gördüler gibi ben hissettim.
Dünyalar tatlısı amca bey ne güzel konuştu ama orada.
Yazık. Bir de gece gelecekler zannediyorduk. Hiç geceyi de beklemediler. Yani ben herhalde gece bunların kampına bir saldıracaklar, bir şeyler olacak. Bunlar da dövüşecek zannediyordum. Bayağı kıyım gerçekleştirip o inşa edip de mutluluklarla çanını çalıp yemeğe gittikleri ortamdan <laughs> kanlı bir sofraya dönüştü.
Hababam sınıfı şeyi gibiydi orası ya.
Vallahi abi ben açıkçası çok fazla tazıyı tanıdıkları için böyle yaptıklarını pek düşünmüyorum.
Okey.
Ee, ama olabilir tabii, çıkabilir de. Ee, sonuçta ama şöyle bir şey var. Bunlar hani tazıyı orada gördük, o yüzden gidip hani tazıya ulaşalım, bu sırada insanlar ölüyor gibi bir şey varsa bile aslında e, işte bu halk için savaşan ekibin gene de kötü tarafını görüp, evet çünkü gelip sorabilirler o yüzü yanmış herif nerede diye, diye diyebilirler.
Yine de bir yoldu tabii ki canım. Tabii ki.
Sordukları varsa da aldıkları cevap <laughs> karşılığında bunu yapmış olmaları hoş değil yani.
Biz savaş ve dövüş istemiyoruz. <laughs> İşte böyle bir an yaşanmış belli.
<laughs> Orada benim çok hoşuma giden şey oldu. Ee, Tazı bu dinci abimiz sayesinde, çakma dinci abimiz sayesinde kurtarıldığı için hani birazcık
Hmm.
Deist abimiz diyelim daha çok.
birazcık dine yaklaşma hani hissiyat olarak vardı ya. Tazıyı kurtaran dinci abinin eğer tazı e, dini bütün bir adam olursa ancak böyle bir adam olur tarzı biri tarafından kurtarılmış olması benim çok hoşuma gitti. Yani tazı da birazcık dini yakalarsa böyle bir adam olur.
Hmm.
Fuck the gods falan der muhtemelen yani.
Evet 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 anladım. Anladım ne demek istediğini.
Ee,
Zaten bu adam da eskiden askermiş bilmem ne, oradan da bağlıyorsun.
evet.
Evet yani bir de hani birilerini o da öldürmüş falan.
Hmm.
İnanılmaz bağ kurduk. Muhteşem tatlı bir amcaydı. Yani evet yani gelir gelmez sevdirip öldürdükleri nadir anlardan birini yaşadık yani.
Pıtırt diye de öldürdüler ha, muhteşem amca.
Neyse ki daha fazla sevdirmediler ki içimiz daha da kan ağlamadı yani.
Evet.
Bir de asmışlar ya.
Peki ne yapacak acaba tazı? Şimdi eline baltayı alıp şeylerin peşine mi düştü? Yani intikam peşine mi düştü yoksa hani Game of Thrones'a mı geri dönüyorum diye eline balta aldı acaba?
Abi bu sezon dizi yapımcıları e, internetteki kitleyi mutlu etmek için çok kasıyor.
Ö- öldürdükleri arasından geri dönüşüm yapıyorlar diyorsun.
E,
<laughs>
<laughs> ya çok üzdük biz bunları, birazcık mutlu etmemiz lazım ve yani e, dizinin izlenmesi birincil amaçları ve yani yaratılan hype'ı da karşılamaya çalışıyorlar ve şu anda diziyle ilgili en büyük e, beklenti Tazı ile abisinin dövüşmesi. Bir şekilde orayı gerçekten o garip bir şekilde o yani
E, en büyük beklenti bu diyorsun ha.
Ciddi olamaz.
evet.
Benim en büyük beklentim o değil mesela.
Yani eğer ki biri e, izliyorsanız veya bundan siz e, gibi haberdar değilseniz YouTube'a aman şeye internete Clegane Bowl yazarsanız internete <laughs>
Benim de değil. <laughs>
<laughs>
komple yazarsanız W W Clegane Bowl diye.
Clegane Bowl.
Sen, sen şöyle internet açıl. <laughs> Fix olarak ama şimdi baltayı alıp ne yaptı peki? Şey intikam alacak mı almayacak mı?
Ha. Bence Brotherhood'a gidecek şimdi ya. Kardeşliğin yanına gidecek.
Bana da öyle geliyor.
İlk etapta.
E tek başına ne yapacak ama?
Orada bir şeyle karşılaşacak. Orada bir şey görecek. Orada bir E, tabii ki
Orada dize bir şeyler anlatacak bize.
yani artık kim olur bilmiyorum karşılaşacak kişi. Yine Arya mı olur? Çünkü şimdi Brienne'le Jaime'yi tekrar birleştiriyorlar.
Hmm.
Tazıyla yeniden Arya mı birleşir? Yani o Westeros'a gelince o da orada mı denkleşir falan bilmiyorum.
Hmm.
Bir böyle her beklenen, her olması istenen şey oluyormuş gibi bir durum var şimdi. Ama önce bir intikam şeyiyle gidiyor. Ama içine azıcık dini tohum atıldı mı onu bir merak ediyorum ben.
Bence atıldı ya. Birazcık daha pasifist bir havası vardı onun da.
Yani o öldürülen abinin pozisyonuna geçecekmiş gibi hissediyorum ben birazcık. Aynı tarz, aynı karakter. Ee, o gibi, onun gibi olacak gibi hissediyorum ben.
Ha. Yok ya, bence maceraya geri döndü abi adam. Bence e, öyle bir yola gitme ihtimali vardı bu köy yakılıp yıkılıncaya kadar. Köy değil de işte bu grup insan katledilinceye kadar.
Evet, ya bunu affedemeyecek, affedebilecek bir karakter değil bence The Hound.
Yani kafasında belki ulan ben de e, dine dönüp böyle işte kendimi odun taşımaya versem mi diye düşünüyordu. Yok abi, bizim yaşadığımız dünya böyle değil. Hepinizin ağzına <laughs> sıçacağım diye elini baltaya aldı yani, bilmiyorum. Ben onu görmek istiyorum en azından.
Kılıç yerine baltayla savaşmasını da ayrıca bir merakla bekliyorum açıkçası. Benim için enteresan, en sevdiğim silahtır. Birazcık keyifli olacak bence dövüşler. Allah Allah, birazcık da döv- silahlardan bahsedelim.
Turgut'un da
Hep adam, hep adam.
Turgut'un bu silah konuşmasını yarıda kesiyorum. Bölümü de sonlandırıyorum efendim. Game of Thrones'un altıncı sezonun yedinci bölümü bitti. Bizim de muhabbetimiz burada biter. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı falanı filanı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Haftaya görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.
Turgut bırak o baltayı.